Bugün dondurmacı videosu çekiyoruz. Yani kardeşimle ve kimselerce. Şimdi oturun yazayım. Bir dakika. Of, ben de oyun yazdım. Tamam. Üf. Tamam, oturun yazdım. Tamam, ben de bir kardeşim bak adam da buradan hemen pullarını buraya koyacak, tamam mı? Buradan da gelecek.
Tamam.
Güzel olur. Bak bu masa premium masa 1000 dolar. Tamam, şimdi ben biraz şimdi ben
Vanilya.
tamam. Ben bakarım. Evet, ben dedim ki ne istersiniz? Tamam, şimdi vanilyalı dondurmamızı alalım. Tamam, şimdi biraz yapalım. Tamam, yaptım. Tamam. Dondurmamız geldi. Tamam, şöyle verdim. Of, ben de çok yoruldum. Parayı Buradan öde.
Verdi, parayı verdi.
Buradan öde. Buradan öde değil.
Nakit. Don kart. Ad.
Tamam, şimdi öğrettim ben onlara. Buradan yapılıyor yani buradan. Paralar da buradan gidecek. Tamam. Of. Çok sıkıldım ya. Bakayım bir adam gelecek mi yoksa yok mu? Chest dükkanı.
Kim gelmiyor da. İki tanesi geldi.
Sizde kart mı? Sanırım bunda kart.
Belki kart olur.
Kartsa ATM'den çeksin.
Bir dakika kartı. Bir dakika, bu neydi? Tamam. A T Üf. A T N D N A T M D N Ödesin.
Bunu niye çıxartdım?
Ödesin.
Bunu niye çıxartdım? Bu getdi.
Ne?
Bu getdi.
Yo, hiç şey.
Dondurmayı hardan verəcəyik?
Bir dakika. Dondurmayı yine buraya koyayım. Bu gitmesin yani. Tamam, koydum.
Bu ATM bu.
Tamam, bilmiyorum. Tamam. <laughs> Gerçekten para verilmiyor. Evet, para verilmiyor ama karttan da veriliyor yani. Parasını da aldı. Aa, burada bir adam bayılmış. Bayılmış mı yoksa? Tamam. Kardeşim. Öldü ya bu. Anne, bu oğlanı ambulans çağır, çağır. Tamam, şimdi ambulans çağıracak. Üf, neyse. Neyse, ben alırım. Kardeşim gel, ben ambulans. Üf, neredeydi ya bu? Heh, şimdi ambulansını götürüyoruz. Gel ya burada. Ay. Bende bir tane bak oldu. Neyse. Arkadaşlar, ben çıkıyorum. Bay bay. Öpüyorum sizleri de.